Bugün Yargıtay'ın ByLock'la ilgili son kararını konuşacağız. Daha doğrusu bu karar vesilesiyle daha önceki kararlarını da konuşacağız. Şimdi ByLock'la ilgili olarak Yargıtay 16. Ceza Dairesi'nin verdiği bu bahsettiğimiz son karar, dün sosyal medyada paylaştık, gazetede de Yeni Asya'da da bugün haberi var. Örgütsel kullanım olmadığı yönündeki savunmayı doğrulayan ByLock içerikleri örgüt üyeliği suçunun delili olamaz demiş son kararında. Şimdi burada Yargıtay'ın yine aynı dairesinin sadece ByLock varsa bunu tek başına suç delili olarak kabul eden kararları var idi. Şimdi burada buna karşı hep söylenmişti ki sadece bu programın varlığı iddiayı ispata yetmez. Esas önemli olan içeriklerdir. Bu içeriklerde hakikaten delil varsa o zaman ceza verin. Ama bu içeriklere bakmadan sadece programın varlığından yola çıkarak hüküm bina ederseniz yanlış yaparsınız. Şimdi bu son kararla ilgili olarak Avukat Çağlar Dilber ve Avukat Rahmi Ofluoğlu bir tahlil yazmışlar. Diyorlar ki Yargıtay 16. Ceza Dairesi ByLock kullanımının tek başına örgüte üye olmak suçunu ispatlayacak güç ve etkide bir delil olduğunu kabul ederek ciddi bir adli hata yapmıştır. Tek başına ByLock'un varlığını delil kabul ederek. Nihayet ByLock'un 15 Temmuz 2016 itibariyle adli yargı kronolojisi incelendiğinde yazıya konu Yargıtay ilamına değin ciddi boyutlara varan hukuki aykırılıklar söz konusu olmuştur. Dolayısıyla savunmanın aksinin ispatlanamadığını ve örgütsel kullanım olmadığını belirleyen Yargıtay'ın bu son içtihadı karşısında geçmişte içerik tespiti dahi yapılamayan birçok sanık hakkındaki mahkumiyet kararlarının aynı daire tarafından onanmış olması nasıl açıklanabilir? İşte böyle çelişkiler var ki ben bu haberi paylaştıktan sonra sosyal medyada bu manada birçok örneğin takipçilerimiz tarafından paylaşıldığını gördüm. Aynı daire hiç içeriklere bakmadan mahkumiyet kararlarını onamış. Şimdi hangisi doğru? Hukuk tutarlılık ister. Yani bir öyle bir böyle kararlar verirseniz, birbiriyle çelişen tutarsız kararlar verirseniz işte o zaman ne olur? Yargıya güven sıfırlanır, dibe vurur. İşte şu anda olduğu gibi. Şimdi bu mevzuda benim de geçmiş tarihlerde yazdığım yazılar var.
Bunlardan birisi 4 Ocak 2018. Yine bir Yargıtay kararı üzerine. Orada demişiz ki yargının ByLock kumpası üzerinden içine sokulduğu çıkmazın ne kadar çetrefilli ve derin olduğunu Yargıtay 16. Ceza Dairesi'nin konuyla ilgili en son kararında bir defa daha görmüş olduk. 4 Ocak 2018'de yazıyoruz bunu. Söz konusu daire daha önce aldığı ve ByLock'u örgüt üyeliğine delil kabul eden kararında bunu suçlamanın hiçbir tereddüde yer bırakmayacak teknik verilerle tespiti ve ispatı şartına bağlamıştı. Böyle bir şartı da öngörmüş ama onadığı birçok mahkumiyet kararında bu şartın gerçekleşip gerçekleşmediğine bakmamış. Ki bununla ilgili 5 Ekim 2017 tarihli bir yazımız daha var. Şimdi o daha önceki kararı o yazıda değerlendirmiş idik. Onu ayrıca paylaşalım. 16. Ceza Dairesi konuyla ilgili olarak aldığı yeni kararında Antalya'da görülen bir davada ByLock'un yalnızca telefona yüklenmiş olmasını delil kabul ederek sanığı mahkum eden mahkeme kararını bozdu. O zaman da bozmuş. Bozma gerekçesi olarak programın nasıl ve ne kadar sıklıkla kullanıldığının ve mesaj içeriklerinin de araştırılması gerektiği vurgulandı kararda. Şimdi bu doğru bir yaklaşım. ByLock programının tek başına varlığı, yüklenmiş olması ki gene Yargıtay ve Anayasa Mahkemesi kararlarından yola çıkarak çaresiz, mecburen Antalya'daki mahkeme böyle bir karar vermiş. Korku var bir taraftan, farklı bir karar verdiğinde ki içeriklere de bakılsın kararı veren mahkemelerin HSK derhal devreye girerek dağıtıldığına dair örnekler de hatırlıyoruz bu süreçte. Mahkemeler böyle bir baskı altında. Şimdi bu noktada sadece ByLock var diye mahkum eden bir kararı bozmuş. Doğru bir karar vermiş ve demiş ki program ne kadar ve ne kadar sıklıkla nasıl kullanılmış ve içeriklerde ne var buna da bakılması lazım demiş. Doğru bir karar ve bu bizim de başından beri ifade ede geldiğimiz yaklaşımın bir ifadesiydi. Şimdi hep söyledik bu mevzu gündeme geldiği zaman WhatsApp'tan da yazışmalar var. 15 Temmuz'dan hemen sonra medyada çıktı. O darbe girişiminde rol almış olan insanların WhatsApp üzerinden yazışmaları var. O zaman WhatsApp'a bakın. Ama bunlara bakmadan sadece ByLock var diye mahkum ettiğiniz zaman birçok zulüm ve mağduriyete sebebiyet vermiş oluyorsunuz.
Evet, kişiyi mahkum etmek için sadece programın varlığı yetmez. Darbe tertibi ve terör eyleminde rol aldığını gösteren mesaj alışverişleri de yapmış olmalı ki mahkum edilebilsin. Bunu görmek için hukukçu olmaya bile gerek yok. Sağduyu ve vicdanın gereği bu. O zaman için demişiz ki 16. Ceza Dairesi'nin geç de olsa bu noktaya gelmesi olumlu. Ama hakkındaki mahkumiyet kararını haklı bir gerekçeyle bozduğu sanığın tutukluluk halinin devamını hükmetmesi aynı kararda ayrı bir çelişki. Şimdi burada maalesef Yargıtay'ın da Anayasa Mahkemesi'nin de bu tutukluluklar konusunda sergilediği inanılmaz duyarsızlık nice masumların hukukunun paymal olmasına sebebiyet veriyor ve sorumluların vebalini daha da katmerleyerek artırıyor. Nitekim bu yakında gündeme geleceği, Ocak ayında gündeme geleceği ifade edilen yeni yargı paketinde uzun tutuklulukların kısaltılması gibi bir maddeye de yer verilecekmiş. Ama bade harabil basra, yani uzun tutuklulukla hayatlarını mahvettiğiniz dünya kadar insan var. Onlara yapacağınızı yaptınız. Ondan sonra süreyi, tutukluluk süresini azaltmak. Bunu da reform olarak takdim edeceksiniz. Yani evet, bu ayrıca konuşulması gereken bir konu. Diğer yazıda da bahsettiğimiz 5 Ekim 2017 tarihli yazıda Yargıtay yine 16. Ceza Dairesi, bu davalara bakan daire, tutuklu iki hakim hakkında verdiği kararda ByLock'u örgüt üyeliği için yeterli delil saymasına temyiz yoluyla itiraz edilince konu Yargıtay Ceza Genel Kurulu'na gitmişti. Maalesef oradan çıkan karar da aynı yönde oldu. ByLock varsa suçludur. Yargıtay Ceza Genel Kurulu şimdi sadece 16. Ceza Dairesi'ni aşıyor olay. Genel Kurul'da da aynı hata tekrarlanıyor ve ilginç olan bu karar önceden dönemin Adalet Bakanı tarafından açıklandı ve bu da olaya ayrı bir siyaset gölgesi düşürdü. Yargıtay'ın Ceza Genel Kurulu'nun açıklayacağı bir kararı Adalet Bakanı açıklıyor. Şu hale bakın. Bunlar hep yaşandı ama unutuldu. 2017, 5 Ekim 2017. Ama kararda şu detay önemli. Önceki yazıda atıf yapmıştık. ByLock örgüt talimatıyla bu ağa dahil olunup gizliliği sağlamak için haberleşme amacıyla kullanıldığının her türlü şüpheden uzak, kesin kanaate ulaştıracak teknik verilerle tespiti halinde kişinin örgütle bağlantısını gösteren bir delil olacaktır. Şimdi bu şartlar varsa o değerlendirme geçerli oluyor, hüküm geçerli oluyor. Şimdi bunlara da riayet edilmiyor maalesef. Gerek bidayet mahkemelerinin aldığı kararlarda gerekse Yargıtay'ın bunları onama kararlarında birçoğunda. Şimdi örgüt tanımıyla ilgili mülahaza ve itirazlarımızı mahfuz tutarak soruyoruz. Örgüt nedir? Örgütten kastınız nedir? Burada bir parantez açarak diyelim. FETÖ lafını kullanan biziz diyor Doğu Perinçek. Ve Yargıtay kararlarını ekleyen de biziz diyor. Bunu da unutmayalım. Yargıtay ByLock'un değil olmasına devam ediyoruz. Her türlü şüpheden uzak kesin kanaate ulaştıracak teknik verilerle tespit şartına bağlıyor. Peki bu tespiti kim, hangi kriterlerle nasıl yapacak? Çok karmaşık teknik bir konu bu. Hele servis sağlayıcılar tarafından verilen bilgilerin güvenilirliği bunca tartışmaya konu oluyorken Mor Bey'in olayını yaşadık biz. Gene bir skandaldı o. İşin asıl önemli tarafı ise terör örgütü üyeliği ithamının dayandırıldığı kıstaslar. Bu kıstaslar Yargıtay Ceza Genel Kurulu'nun 1995 sayıları veriyor, sayılı kararında şöyle tanımlanıyor ve sıralanıyor. Silahlı terör örgütü üyeliği suçu, silahlı bir örgütün kuruluş amaçlarını, faaliyet ve eylemlerini benimseyip gönüllü olarak örgüt hiyerarşisine dahil olmayı tercih etmek suretiyle eylemin iradi olması ve örgüte iştirak bilinç ve iradesiyle hareket edilerek kasten işlenen bir suçtur. Bu bir. İkincisi, ayrıca yasa dışı örgüte kesintisiz, sürekli, uzun zaman devam eden yardım ve lojistik desteğin bulunması gerekir. Kısa bir eylem organik bağ ifade etmez. Keza örgüte üyelik için örgüt organlarının kişiyi üye olarak kabul etmesi gerekir. Tek yanlı olarak örgüte üye olunamaz. Özetle hiyerarşi, süreklilik, fonksiyonel katkı ve örgütle organik bağ varsa silahlı terör örgütü üyeliğinden söz edilebilir. Bu kriterler ByLock kararı için de geçerli ama kararda, ceza dairesinin kararında bunlar hatırlatılmadığı için mahkemeler ByLock'u tek başına delil sayarak mahkumiyete hükmetmeye başladılar. O tarihten bu tarafa da birçok benzer karar verildi. Bunun sorumlusu da Yargıtay. Ve sadece Yargıtay değil, aynı zamanda aynı kanaatlerle, aynı içtihatlarla, aynı görüşte, aynı yaklaşımla kararlar veren Anayasa Mahkemesi. Şimdi bu duyarsız kararların meydana getirdiği mağduriyetler bütün vicdanlar üzerinde, kamu vicdanı üzerinde çok ağır bir yük olarak devam ediyor. Yani burada hakikaten kendi vicdanlarına dahi hesap veremeyecekleri bir durumdalar. Bu kararlara imza atanlar. Benim kanaatim o.
Onun için bu kadar işte hadiseler yaşandı, mağduriyetler yaşandı, devam ediyor. Artık buna bir son verilmesi lazım. Böyle işi daha da savsaklayan, geciktiren, uzatan tavırlar, duyarsız tavırlar bu vebali daha da <clears throat> büyüterek devam ettiriyor. Bu bir kanayan yara. Bu yarayı artık saralım. Bu yarayı artık tedavi edelim. Bu kanamayı durduralım. Burada da öncelikle yargı organlarına, yüksek yargı organlarına görev düşüyor. Bu duyarlılığın gereği olan dirayet ve cesareti de göstererek artık bu kalıbı kırsınlar, hukukun önündeki engelleri kaldırsınlar, vicdanlar üzerindeki bu yükü kaldıracak adımlar atsınlar. Bunu bekliyoruz. Hukuk adına, adalet adına, vicdan adına diyerek bugünkü yayınımızı tamamlayalım. Hafta başı pazartesi inşallah başka bir konuda buluşmak dileğiyle.